Peki cilt gençleştirmede dolgu ve botokstan başka e, bahsettiğiniz mezoterapi, o da çok önemli bir yöntem. İlaç zerk ediyorsunuz deri altına.
Evet.
E, cilt gençleştirmede P R P roller. Bunları biraz daha detaylı bize anlatır mısınız?
Tabii. Mezoterapide e, küçük iğnelerle deriye vitamin, mineral, amino asit gibi maddelerin çok küçük miktarlarda enjeksiyonu söz konusu. Bunlar e, yenileme e, yapan maddeler. E, selülitte, saç dökülmesinde de ayrıca kullanılabilir. E, diğer yöntemlerle kombine edilebilir. Roller da e, mezoterapiye benzeyen bir yöntem ama burada e, bir silindir üzerinde mikro iğneler var e, ve deride küçük kanallar açıyor. Bu kanallara sonradan yedirdiğiniz serum deri içine nüfuz ediyor. Hem kanalların e, tamirat mekanizmasını tetiklemesi hem de sonradan uyguladığınız serumların yenileyici etkisiyle e, deride canlanma, yenilenme, iz tedavisi yapmak mümkün. P R P'de ise e, hastanın kendi kanından e, serum ayrıştırılarak bu serumdaki büyüme faktörlerini problemli bölgeye enjekte etmek e, e, sayesinde yenilenme sağlıyoruz.
Evet.
Peki pil